Rise up and don't falling down again. Rise up. Long time I broke the chains. I tried to fly a while so high, direction sky.
Modifiyenin en gözde yanı, en etkileyici yanı işte bu otomobilde. Airbrush uygulamasıyla standart bir otomobilin bile sıra dışılaştırıldığı bir modifiye türü. Ozi Max Airbrush Salon tarafından beğenilerimize sunulan bu otomobil 1998 model Fiat Uno SX. Otomobilin sahipleri Burhan ve Orhan Özırmak, otomobile sarf ettikleri göze hoş gelen işçilikle modifiyeye renk katıyorlar. Modifiyeli Uno'nun öncelikle görsel modifiyesindeki detaylara iniyor ve tutkunlarına göz ziyafeti sunuyoruz.
I tried to fly a while so high, direction sky.
Görsel modifiye listesi: AC Tuning ön arka tampon, AC Tuning marşpiye, Tailgate spoiler, Roof Scoop, gökyüzü mavisi ve sedefli buz mavisi, Ozi Max Airbrush, ön arka logo iptali, çakar lambaları, 4 adet mor neon takımı, 15 inç jantlar, 175 50 15 lastikler, sedefli boyama ön konsol, sedefli polyester ön ve arka kapı döşemeleri, polyester iç tavan, F1 Racing direksiyonu, metal paspas seti, yarış koltukları, cam filmi.
Rise up, rise up, we'll beat again. Rise up, rise up, rise.
Otomobili çevreleyen body kit AC Tuning imzasını taşıyor. Bu imza ön tamponda bakın nasıl atılmış. Sıra dışı bir tasarıma sahip olan ön tampon sanki iki bölmeli duruyor. Bu otomobile daha da güç katmış. Yan marşpiye ise tampona göre daha sade tutulmuş. Bu sadelik arka tampona da hakim olmuş. Arka tampon renginin ön tampondan farklı tutulması ise otomobile farklılık katmış. Gözü simgeleyen havalandırma alanları ise bizce çok başarılı. Arka bölümde plaka bölümünün tamponda yer alması da uyumu bozmamış. Arka bölümde spoilere baktığımızda ise bakışları üzerinde toplayan estetiği ve gücü besleyen simgeliğini görürsünüz. Otomobilin diğer artı modifiye ekipmanı doğru seçim olan jantları. İç kolları siyah ve etrafında parlak alanlar, 15 inç tutulan jantlar Uno'yu daha da güçlendirmiş.
My dream is to fly over the rainbow so high. My dream is to
Otomobilin en iddialı modifiye uygulaması olan Airbrush ise otomobile öyle hakim olmuş ki neredeyse diğer ekipmanlar ikinci planda kalmış. Aynı zamanda buna etken olan otomobilin koyu ve açık rengi. Gökyüzü mavisi ve sedefli buz mavisi rengin üzerinde görünen figürlerse Airbrush'ın bir sanat olduğunu anlatıyor. Otomobilde bulunan mor neonlar ve çakar lambalar Airbrush'la birlikte renk cümbüşü yaratıyor.
for my mind and my brain. 'Cause I try to fly so high, direction sky.
Otomobilin iç bölümünde sedefli boya yine dikkat çekiyor. Ön konsolun sedefli boyaması, sedefli polyester ön ve arka kapı döşemelerini Uno'yu adeta yeniden doğurmuş. F1 Racing direksiyon sportif havayı iç bölüme yayarken polyester iç tavan ve diğer polyester çalışmalar estetik yönden artılar sunuyor.
Dream is to fly over the rainbow so high. My dream is to fly over the rainbow so high.
İşitsel modifiye listesi. CD çalar ana ünite, 2 takım flash serisi komponent, 1 adet mono subwoofer amfisi, 1 adet mid amfisi, gökyüzü mavisi ve sedefli buz mavisi polyester, bagaj içi subwooferlar. Görselliği kadar işitsel modifiyesiyle de dikkat toplayan modifiyeli Uno, gökyüzü mavisi ve sedefli buz mavisi polyesterle işitsel modifiye elemanlarını estetik şekilde bagaj bölümünde toplamış. Uno'nun sahipleri mesleklerinin verdiği avantajı artı olarak otomobile yansıtmışlar. Bagaj bölümünün uyumlu renkleri dikkat topluyor. İşitsel modifiyenin son dönemlerdeki en dikkat çeken yanı ise subwooferların ters yerleştirilmesi. Uno'da ise subwooferlar düz yerleştirilmiş. Düz ama etkili durmasının bir nedeni de üzerlerinde bulunan eğimli tırnaklarının bulunması. Orta bölümde bulunan bu tasarımsa farklılık sunuyor. Kapı içlerinden yapılan gökyüzü mavisi ve sedefli buz mavisi polyester çalışması komponentlere de ev sahipliği yapmış. Birer adet mid ve bas amfileri müziğin net ve sağlıklı duyumu için gerekli. Bütün bu işitsel modifiye ekipmanlarına sesi taşıyansa ana ünite olan CD çalar. Modifiyeli Uno'nun işitselde belirgin gözüken tek eksiği bizce görselliğe değer katacak bir ekranın olmaması. Oldularıyla bile etkili duran Uno acaba performansla ne sunuyor?
My dream is to fly over the
Modifiye bölümümüzde airbrush tekniğini otomobillerine en iyi yansıtan kardeşlerden iki tanesi yanımda. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Evet, otomobiliniz Uno.
Evet.
Arkamızda gördüğünüz otomobiliniz. Gördüğünüz gibi her yer otomobilin airbrush'la kaplanmış. Mavi ağırlıklı, üzerinde insan objeleri var, insan resimleri var.
Farklı bir teknik, bir sanat ister, yani bir el hüneri ister.
Tabii ki.
Doğuştan mı böyle olunuyor yoksa siz sonradan bu yeteneği elde ettiniz?
Doğuştan tabii ki resim çizme yeteneği vardı. Fakat merakımız olduğu için, yurt dışında yaşadığımız için, doğup büyüdüğümüz için orada belirli okullar var, kurslar var. Bunlara başvurduk. Ayrıca de otoboyacılıkta bilgimiz vardı. İkisini birleştirelim dedik. Böyle bir üçüncü bir sanat çıktı piyasaya.
Evet. Modifiye görsel, işitsel performansıyla üçe ayrılıyor zaten. Siz görseline hizmet ediyorsunuz.
Evet. Tabii tabii.
Airbrush'ın modifiye üzerindeki etkisi ya da insanların talepleri nasıl?
Şimdi Türkiye'de bu iş daha yeni olduğundan dolayı millet bunu kaplama zannediyorlar. Yani airbrush, yani insan bir boyayla yapabileceğini aklının ucundan geçiremiyorlar. Şimdi biz bunun tanıtımını biraz zor yapıyoruz. Çünkü buradan gelen kişiler arabaya bir bakıyorlar, ha, kaplama diyorlar, geçiyorlar. Ama durdurup da adamlara yok bu hayır, tamamen el sanatı, el yapımı dediğimiz zaman millet şaşkınlıkla vay gerçekten mi hayret ediyorlar. Tabii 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 airbrush dediğimiz bir makine var.
Makineyle mi yapıyorsunuz?
O sanatın adı da oradan geliyor. Kullanılan taban pistolenin adı airbrush olduğundan dolayı buna airbrush art deniliyor. Airbrush sanatı.
Peki boyası bildiğimiz boyalar mı yoksa çok özel boyası mı var?
Bildiğimiz otoboya kullanılıyor. Fakat bu boya inceltiliyor. Airbrush tabancaya uygun bir şekilde inceltiliyor. O şekilde boyaması yapılıyor. Resim uygulaması.
Şeyi nasıl yapıyorsunuz? Üzerindeki figürlere bakarak mı yapıyorsunuz? Nasıl oluyor?
Tabii yani biz mesela beğendiğimiz bir resim vardır. İnternetten bulduğumuz bir resim vardır. Bak ona bakarak direkt tabancaya boyayı koyup resme bakarak çizmeye başlıyoruz arabanın üzerine.
Her türlü resim yapılabiliyor mu?
Her türlü resim yapılır. Tabii.
Airbrush tekniğini otomobilin bütününe yansıtmak istersek bunun belli bir maliyeti olur. Ortalama ne maliyetler çıkıyor?
Şimdi aşağı yukarı bir kaput çalışması aşağı yukarı bir 500 YTL civarından başlıyor. Komple araç, eğer araçın boyası düzgünse, herhangi bir hasar yoksa araçta 1,5 YTL civarında oluyor fiyatlar.
1500 YTL.
Fakat resmin detayına göre fiyatlar değişmektedir. Kimi resmin vardır bir günümüzü alır. Kimi resim vardır çok daha detaylıdır, 3 günümüzü alır mesela. Ona göre de fiyat artıyor tabii ki.
Bu otomobil kaç gününüzü aldı?
Şimdi bu kaputaki resmi 2 günde yaptım. Yan tarafı bir günde yaptım. Arka bagaj bir gün. Ondan sonra öbür yan tarafta bir gün. Yani toplam 2, 3, 4, 5 gün falan sürdü. Yani resimleme.
Otomobilin her yerine uygulanabiliyor mu airbrush? Her yerine.
Tabii her yerine uygulanıyor. Bu airbrush tekniği sadece otomobillere değil, yani giysilere, evdeki duvarlara, ahşaplara, her türlü yüzeye uygulanabilen bir teknik.
Bu otomobilin komple maliyeti nedir?
Şimdi bu otomobil çok özel ve özel yurt dışından Almanya'dan getirdiğimiz boyaları kullanarak sedefli dediğimiz boyalar kullandık ve bu malzemeler çok pahalı malzemeler. Bu otomobilin dış modifikasyonu, yani dış boyası aşağı yukarı bir 4,5-5 milyar civarında tutuyor. Sırf boya malzemesi 2-2,5 civarında tuttu.
Sevgili izleyicilerimiz, baktığımız zaman çok mütevazi bir ailesi var arkadaşlarımızın. Aileleri de burada. Ailelerin bakış açısı nasıl oluyor? Çünkü farklı bir meslek. Oğlunuz ne iş yapıyor dedikleri zaman airbrush nedir? Herkes de bilmiyor tabii ki. Aile nasıl bakıyor bu işe?
Aile bizi %100 destekliyorlar. Her zaman arkamızda oldular. Kendilerine çok teşekkür ediyorum buradan. Yani tam tam bir şekilde destekliyorlar ve çok gurur duyuyorlar. Biz de bundan çok memnunuz. Ruhsatı işlenebiliyor. Şu ana kadar yaptığımız 5 araç var. Hepsi de ruhsatı işlendi. Fakat gittiğin yere bağlı. Kimisi farklı işliyor, kimisi başka bir şekilde işliyor. Ama sonuçta işleniyor ve yasal oluyor. Ve caddelerde gezdiğin zaman herhangi bir trafik polisi durdurduğu zaman ruhsatınızı görebilir miyiz diyorlar. Gösteriyoruz, bakıyorlar işli. İyi yolculuklar diye devam ediyoruz yolumuza.
Bu otomobilin dışına baktığınızda herhangi bir şekilde reklamı yok. Yani tamamen insan resimlerinden oluşan ya da farklı figürler var üzerinde. Herhangi bir şekilde işletme, yani siz otomobilinizi yaptırırsanız işletme mantığında değil, zaten görsel mantıkta yaptıracaksınız. O yüzden çok da ciddi anlamda bir sıkıntı çekmezsiniz ruhsata işletme konusunda veya veri konusunda sıkıntı çekeceğinizi zannetmiyorum.
Tabii ki.
Bizler çok teşekkür ediyoruz. Programımıza katıldınız.
Rica ederim.
Ümit ediyorum renkli renkli nice otomobilleriniz caddelerde gezer. Biz de bunları çekme fırsatı buluruz.
İnşallah. Teşekkür ederiz. Sağ ol.
Bizler teşekkür ediyoruz.
Ve biz de renginiz farkınız olsun diyoruz.
Rise up, rise up, rise up, rise up. For my mind and my brain.
Performans modifiye listesi. 1.4 cc motor, egzoz. Performans listesine baktığımızda ise göze batan tek modifiye egzozda. 1.4 cc'lik motor gücünde bir iyileştirmeye gidilmemiş. Amaç performanstan ziyade görsellik ve işitsellik olmuş. 73 HP'lik bir güç üreten modifiyeli Uno, görsel ve işitselliğinde ürettiği enerjisini aldığı yıldızlarla süslüyor. Modifiyeli Uno Airbrush destekli görsel modifiyesiyle 5, işitsel modifiyesiyle 3 ve standart denebilecek performans modifiyesiyle 1 yıldız alıyor. Toplamda 9 yıldızla caddelerdeki yerini alan Uno'ya yolun açık olsun diyoruz.
My dream is to fly over the rainbow so high. My dream is to fly over the rainbow so high.